Evet, Halil Sezai'nin diskografisine tepki vereceğiz. Yüksek Sanat'a hoş geldiniz. Yani Emre Aydın'da da aynı şey olmuştu. Yani anlatacak çok bir şey yok aslında. Halil Sezai Paracıkoğlu. Türk oyuncu ve şarkıcı Aslan Burcu. <clears throat> 2012'de Kral TV Müzik Ödülü'ne en iyi çıkış yapan sanatçı ödülünü aldı. İncir Reçeli filmi ile Beyaz Perde'de yer aldı ve serinin devam olan 2014 yapımı İncir Reçeli 2'de başrol oynadı. Yani bundan önce de var aslında ama tam tam da yok gibi. Var var yok gibi. Başrol olarak yok. Diğerlerini izlemedim, o yüzden bilmiyorum. Çilek filminin yapımcılığını da üstlendi 2014'te. Bu çok güzel bir şey. Sonra bir darp davası oldu aslında. Ama bunu koymak bile istemedim. Gerek yok. Zaten bundan sonra bir böyle bir çekildi. Zaten yaşı da yani. Peki diskografisi de çok az. Başka bir şey yok mu? Başka bir hiç bilgi yok. Ne güzel. Ay başka bir bilgi nasıl olmaz ya? Evet olsun. O zaman izleyelim.
Var olsun.
Ah, sahne kapandı. Bir evsize benziyordu.
Zaten aşklar.
Aa, tekrar açıldı. Ay, resmen oyuncu olarak girdin. Ah, bu arada. Çıkıyor mu? Semaver Kumpanya. Bu arada Kumpanya tiyatro topluluğu. Tecimsel amaçlı. Ne demek o? Tiyatro topluluğu diye biliyorum aynen. Doğru biliyormuşum. Yani tam tiyatro gibi de değil ama yani böyle değişik işler yapıyorlar. Ah çığlıklar. Ah kadın.
Zaten aşklar.
Şu görseller şey olsaydı. Gerçek gölgeden olsaydı alkışlardım ama. Ay, Eskişehir'in her tarafında yazılar var bu arada. Hiç hoş değil. Yani severim şeyi de, grafitiyi de. Yani duvarlara olmasını sev. Aa, İstanbul ya bura. Ha, İstanbul. Okey. Galata Kulesi. Peki, sonbahar.
Neden soldurur gülleri?
Çok karakteristik şarkılar. Bu o kadın değil mi?
Gülünmeyecek şeyleri.
O sarıldığı kadın. Bu arada yine şehirde gezer gibi gezmesi.
Unutmak için kendimi.
Fayda. İki adımda geçiyorsun yalnızlık İki adımda geçiyorsun
Aa, bu arada sinematik gibi olmasına bayıldım. Bayıldım.
yalnızlık.
Ayrıca bu böyle sebepsiz mutsuzluğun sebebini de biliyorum. Ay, klarnet öttürmüş birisi hakikaten.
Derdi nedir bu sonbahar? Unutmak için kendimi.
Aynen, uyuşturmak.
İki kelime yetiyor senin fayda.
Tam da bir şeye bağlamadı. Güzel görsellik ama. Ağlamışız.
Biraz karalanmış. Üzerinde yalnızlığımdan kalma iki damla yaş.
Aa, şeye benziyor.
Ağlamışım.
Bir tango gibi geldi.
Bakınca geçmişe
Ama tango gibi değil.
paramparça içimde bitmeye
Böyle klasik bir eser gibi daha çok. Tamam. Şimdi tango oldu bak. Bu tango.
alma bir sayfayı sararmıştım.
Yine gölge var bir tarafta. Bak yine o sahne ışığı. Sahne ışığı altında olmaları.
Bu kadar hayatta son bir şans.
Ah. Ah, nice. Woo. Sana ne oluyor? Aa, ne oluyor ya? <laughs> Bu adama ne oluyor tam olarak? Bir şey yaşıyor ama her neyse. Bir de Ah, gidi. Ev stüdyo ortamı.
16 odalar, duvarlar soğuk.
Ah, fit. Serhat Karayiğit'miş.
Orada kimse var mı?
Bir intihar hakkında herhalde bu.
Her neyse. Duyan var mı?
Minnoş.
Orada kimse var mı?
Resmen böyle şey oda işi gibiydi yani. Böyle küçük bir stüdyo gibiydi. Aa, bu kadar. Ve peki neden seni beklerken? Neyi bekliyoruz tam olarak? Yani aşk şarkıları gibiydi. Bu bir intihar gibi geldi bana. Diğerleri aşk şarkısı gibi geldi.
Evet, ne kadar güzel <laughs> analiz ediyorum ama. Evet, ey aşk. Hiçbir bilgi yok. Harika. Garip. Yani hiçbir bilgi olmayınca böyle oluyor. Kusura bakmayın. Aa, deniz feneri. Oo, sigara mı?
Neyim var, neyim yok anlamadım.
Ay.
Ruhumuzu gömecek.
Bu da ünlü bir oyuncu. Az önceki de ünlü bir oyuncuydu. Kadınlar. Aa, erkekmiş. Ah. <laughs> Evsizler.
Şimdi hala korkuyorum. Garibim biraz, suçluyum da var.
<laughs>
Yangın
Aa. Yani bir sokağın içinden yürüdü geçti sadece. Ama onlarca sorun gördü.
içim.
Benim aynen her gün her sokakta yaşadığım gibi. <laughs> Aa, bu kızla mı berabermiş? Aa, ben de bu kızı kim dövdü diyordum. Yangın var tabii ki. Her yerde. Her sokakta. Dolunay. Geminin adı mı? Ne kadar sembolik bir yapı değil mi? Hayır, çatıdan çekil. Hayır, atlama.
Şehrin ışıkları azalmayı gördüm dolunaydı, dolunaya.
Ah, bu kim? Tuğçe Soysop. Ah.
Atladım.
Bak yine. Aa, seni beklerken. Aa, Deniz Feneri yine burada. Garip, garipteydi. Seni beklerken. Burada gitar mı çalıyor? Aha.
Ya kedi yine çatıda. Aha, aya girdiler. <laughs> Bu orada bekliyor. Bu da burada bekliyor. Evet. Aha kedi. Aralarındaki ortak nokta. Bunlar iki uzakta, sonra bir yıldız bunları birleştirdi, bu kadar. Ama güzeldi. Yani güzel. Seni beklemek. Peki tam olarak neyi bekliyoruz? Oo, aa, ilaçlardan yol oluşturmuş. Hayır. Hayır, öldüm deme. Ay, kustu. Ne? Günlerce bir şey yemediğimi fark ettim.
Sadece seni içtiğimi fark ettim.
Seni içtiğimi fark ettim. İçki içiyor bu arada. Seni ağladım. Heh. Hadi inandık hadi. Evet, gecenin ardından sabah aydınlanmak üzere.
Kapalı.
Pencereler hep kapalı, evet. <laughs> Ya benim bunu, yani ben bu kadar duygusallığa gelemem.
Kapattım kendime her şeyi.
Ya sen bu kadar romantik bir adamla nasıl esrarkeşe dönüştün?
Bunu yitiriyorum.
Bunun aynısını İncir Reçeli'nde de yaşadım. Bu kadar duygusallaşmaya gerek yok.
Oynayalım.
<laughs> O manyamış. Aa, kıyafetlerine sarılıp ağlıyor ya. Ah, sokakta buldular. Püf, onun rujlarını sürüyor. Ay. Şey, tam bir loser'a dönüşmedi mi? Esrakeş'ten loser'a dönüştü. Ha, bu başka biri. Ne? Orospu mu dedi? <laughs> Aşk acısı sandım. Başka bir şey çıktı sonunda. Bilemiyorum ki. Yok. İstanbul again.
Çocuk gibiyim şimdi.
Ah, şiir. Neden çocuk gibisin?
Aklımda annemin nasihatleri,
Anlat. Ya hayır, vallahi dalga geçiyorum. Ay ben çok çok dramatiklere gelemiyorum bak.
iyi arkadaş.
Beni çözdünüz bence. O kadar yayın izletiyorum, yayın yapıyorum. Ben aşırı dramaya gelemiyorum.
Artık ağlamak yok.
Tamam. Tamam. Dalga geçmek yok. Hayır.
Terli terli rakı içmiyorum artık.
Bravo. Aynen işte bu.
Gözyaşı
Büyük bir ihtimal bu incir reçelindeki bu yıkık, dur bakayım. İncir Reçeli 2011. 2013'te bir şey yok. İncir Reçeli 2014. Tamam, 2014. Burada bence filmin yolunu hazırlamış bence. Çünkü öldü ya hani İncir Reçeli. Bence o. Dediğim gibi çok ağır dramaya gelemiyorum. So sorry.
Beni bırak.
Bırak. Aynen. Bence İncir Reçeli'deki ölümden sonra bu albüm <laughs> çıkmak istemiş. Evet, peki. Ervahı Ezel'den. Ama Ervahı Ezel yazıyor. Yani neyse. Evet, duyanlara, duymayanlara. Devam edelim. Aa, o kapaktaki gibi beyazlığın içinde. Efektler. Aa, bu Cengiz Kurtoğlu'nun şarkısı. What? Ben buradan giderim. <laughs> Ben cover dinlemem. Git. Git. Bu da Sezen Aksu'nun gitiyse bak. <laughs> Basarım, Alt F4 çekerim. Ay, hakikaten Sezen Aksu'nun giti. Aa, bu kadar mı? Yani Ervah Ezel'den yok. Ama var tabii yani. Hani var da video olarak yok. O zaman iki tane de cover varsa o zaman okey. Zaten oyuncu kendisi. Ama ilginç bir izi vardı. İzi var. İzi vardı. Aktaralım dedim. Yani kimi insan böyle işte. Hani küçük bir iz bırakıp gidiyor. Bırakıp gidiyor. Bu da öyle, öyle bir insan. Öyle bir tarzı var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısacık bir değinmek istedim sadece.